Bu da 272 ton daha az karbon salınımı anlamına geliyor. Ayrıca hava kaynaklı ısı pompası kullanarak 290 ton daha üstüne karbon salınımını önlüyoruz. Özel alan kullanımlarına olanak veriyoruz. 95 bin metrekare yeşil alan var. Kullanım sonrası için endemik bitkiler 5 yıllık ekolojik plan hazırlandı endemik bitkiler için. Her 15 dakikada bir shuttle'ımız var. İçeride elektrikli araçlarımız var. 4 kilometrelik bisiklet yolumuz var projede. Projenin özellikle yaşama ve yaşayana değer katması anlamında çok önemli bir sosyal özelliği var. Projenin üzerindeki tüm mafsal noktalarında bir sosyal donatı var. Ya kafe, ya bar, ya berber, ya manav. Muhakkak orada yaşayan insanların ihtiyacı olan bir şey var bu in-house yaşamda. Bütün bunların sonunda eğer çevrecilik bir sorunsa çözüm gerekiyordu. Ve bakalım çözebilmiş miyiz? 36 bin ton daha az kesme kuvvetiyle depreme çare olmuşuz. Referans binadan %50 daha iyileştirilmiş bir bina kabuğu yaparak yalıtım sağlamışız. 3700 metrekare ekstra satış alanı oluşturmuşuz. 30 bin ton daha su kullanmışız. ISO 14001 çevre sertifikalı üreticiden destek almışız. 4000 tonu geri dönüştürebiliyoruz çeliği. Çevreye duyarlı yapı malzemeleri kullanmışız. 272 ton daha az karbon salmışız. 350 kilowatta fotovoltaik sistem ki Türkiye'deki ilk bireysel büyük fotovoltaik sistemdir bu. 90 bin metrekare yeşil alan vermişiz. Shuttle hizmeti koymuşuz. Ve birçok kentsel donatı yerleştirmişiz. Dolayısıyla biz Türkiye'de 2 gün boyunca konuşulan ve kalbimize düşen o güzel konuda sanıyorum ilk örneği başarabildik. Teşekkür ederim.